Arkadaşım hoş geldin. Bugün sekizinci sınıfın birinci ünitesinin üçüncü konusunu yine birlikte işleyeceğiz. Ama nerede? Tabii ki de Kafa Dengi T V'de. En küçük ortak kat yani EKOK. Bu namı değer OKEK de diyorlar ya buna. Doğrusu bence EKOK. Şimdi hemen başlayalım. İki veya daha fazla sayının ortak katlarının en küçüğüne bu sayıların ekoku denir. Ortak katlarının en küçüğüne. Unutma. A ve B sayılarının en küçük ortak katı EKOK A B ya da A B EKOK şeklinde gösterilir. Kitaplarda genel olarak göreceğin gösterim şudur. Hemen örnek sorularla başlayalım. Yine burada on iki ve on beş sayıların ekokunu bulmamızı istemiş. Şimdi sana yine iki yol gösteriyorum. Dikkatlice izle. Birinci yolda on ikinin katlarını önce buluyorum. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki, seksen dört, doksan altı, yüz sekiz, yüz yirmi gibi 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 ilerleyebilir. on beşin katlarına bakıyorum. on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş, doksan, yüz beş, yüz yirmi. Yine bu da bu şekilde gider. Şimdi on ikinin ve on beşin ortak katları diyor. Burada ben iki tane ortak kat buldum. Birincisi altmış, ikincisi de yüz yirmi. Yazıyorum. altmış olabilir, yüz yirmi olabilir. Bu şekilde gider. Şimdi benim bulmamı istediği neydi? Ortak katların en küçüğü. Yani altmış. Bu durumda EKOK on iki, on beşin altmış olduğunu görürüm. Şimdi aynı E B O B'daki gibi ikinci bir yolumuz daha var. on iki ve on beş sayılarını aynı anda asal çarpanlarına ayırıyoruz. Bakıyorum. iki, altı, on beş. ikiye böldüm. üç, on beş. üçe böldüm. bir, beş. beşe böldüm. bir. Şimdi burada dikkat etmen gereken ne biliyor musun aslında? E B O B'da aynı anda bölenleri alıyorduk. EKOK'ta şuradaki sayıların hepsini alıyoruz arkadaşım. Yani on iki ve on beşi bölen sayıların tamamı iki, üç ve beş. Değil mi? Bak iki var, üç var, beş var. Ama ben şu sayıların tamamını yan yana yazıp çarpıyorum. Yani iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. Ne yaptı? dört, on beş de şu, altmış.
Bir diğer sorumuz. on altı ve kırk sekiz sayıların ekokunu bulalım diyor. Yine aynı anda asal çarpanlarını ayırıyorum ben. iki, sekize yirmi dört. Tekrar ikiye böldüm. dörde on iki. Tekrar ikiye böldüm. iki, altı. Bir daha ikiye böldüm. iki, üç. üçe böldüm. bir. Şimdi E B O B'da olduğu gibi yine ortak böleni aramıyorum. Ne yapıyorum? Hepsini yan yana yazıyorum. Ne var? dört tane iki var. Bir de üç var. iki üzeri dört. on altı çarpı üçten kırk sekiz etti. Şimdi bak aynı yine E B O B'u bir hatırla. Neydi? İki sayı birbirinin katıysa E B O B'ları küçük sayıya eşitti. Bak burada büyük sayıya eşit. Demek ki neymiş? Biri diğerinin katı olan iki doğal sayının ekoku her zaman büyük sayıya eşitmiş. Şöyle büyükçe sana yazayım. Aklında kalsın. A sayısı, B sayısı. Buna göre A ve B sayılarının ekokunu bulalım. Şimdi yine şuraya bir dikkat. Bu ne hocam? Her şeye dikkat, her şeye dikkat. Yapacak bir şey yok. Dikkatli olacaksın. Ekok bulunurken asal çarpanların tümü alınır diyor. Şimdi asal çarpanların tümünü her sırasıyla bir alalım. iki, üç, beş, yedi değil mi? Ortak tabanlarda üstü büyük olan hesaplanıp tümü çarpılır diyor. Şimdi biraz karışık geldi de dikkatli dinlediğinde anlayacaksın. Ortak tabanlarda üstü büyük olan hesaplanır. Ne demek bu? Şimdi ikisinin iki ortak tabanı değil mi? Üstü büyük olan ne? üç. O zaman iki üzeri üçü aldım. üç zaten diğerinde olmadığı için bunu kesinlikle alıyorum. Yine ortak taban var. Üstü büyük olan ne? iki. yedi ortak değil. Onu o yüzden yazdım. Bu durumda ne oldu? iki üzeri üç, sekiz çarpı üç çarpı yirmi beş çarpı yediden çarptım. dört bin iki yüz buldum. Yani bu sayıların ekokları dört bin iki yüzmüş. Şimdi ekok problemleri. Ekok problemleri de küçük eş parçalardan büyük parçalar elde edilen sorularda kullanılıyor, tamam mı? Yani ne diyor bana? Şimdi parçadan bütüne gidiyoruz. Parçadan bütüne. Ne yapıyor? Bardaktaki suları bir şişeye doldurabilir. Tamam mı? Büyük, yani daha büyük şişelere. Ya da mesela burada bak aklında kalması gereken şeyler var. Çalar saat soruları. Tamam mı? Sonra nöbet soruları bak. Bunlar çok çıkacak karşına. Nöbet soruları. Ha bir de bir de bir de ne vardı? İlaç soruları. İşte şu kadar saat önce aldığımız ilacı birini işte altı saatte bir alıyorsun. İşte tabii ki de ilacı kimse kullanmasın da vitamin diyelim. İşte birini şu kadar saatte alıyorsun, birini bu kadar saatte alıyorsun. İşte ikisini birlikte kaç saat sonra alırsın falan gibi sorular yani. Hani belirli parçalarda kullandığın şeyleri İkinci defa hangi zamanda kullanırsın gibi düşün bunu yani. Anladın mı? Böyle ayrı ayrı kullandıklarını birleştirip birlikte kullanıyorsun. Şimdi saat sorusu var burada, daha iyi anlayacağız. İki çalar saatten biri beş saatte bir. Bak yine ikisi ayrı anda çalacak, ayrı ayrı çalacak. Diğeri altı saatte bir çalıyor. İki çalar saat ilk kez dokuzda çalmış. İkinci kez aynı anda çaldıklarını saat kaçı gösterir diye soruyor. Şimdi bak ben burada ne yapıyorum? Önce ekok buluyorum, tamam mı? Çünkü çalar saat sorusu hemen anında ekok olduğunu bilip yapıştıracağım soruya. Ekok beş ve altı ne yapıyorum? otuz olduklarını biliyorum. Şimdi kafadan hemen hesapladım. beş ile altının ekoku otuzdur. En küçük ortak katları. Şimdi diyorum ki ben otuzsa eğer demek ki otuz saat sonra. Dikkat et buraya. beş saatte bir, altı saatte bir, otuz saat sonra çalacaklar birlikte. E, ilki sıfır dokuzda çalmıştı. Sabahın saat dokuzunda alarm çalıyor. Şimdi otuz saat nedir? Bir gün bir de artı altı saattir. Tamam mı arkadaşım? Şimdi bu zaten ertesi gün dokuza geçti mi? Sabah dokuzda çalmıştı. Ertesi gün dokuz oldu bir günle birlikte. Bir de üstüne ben altı saat daha ekleyeceğim. Yani ne oldu? Öğleden sonra üç oldu. Bu muhtemelen E B A'daki dersin falan alarmı olabilir. Geldik kafa soruya. Soru uzun diye gözün korkmasın. Birlikte hemencecik işleyeceğiz. Şimdi Zeynep ve Suna sahilden topladıkları taş sayılarıyla ilgili Zeynep taşlarını dörderli ve altışarlı gruplandırarak saydığında her defasında üç bilyesi artıyormuş. Yanına yazıyorum. Artı üç oluyormuş. Suna ise taşlarını dörderli ve altışarlı gruplandırarak saydığında her defasında iki bilyesi eksik kalıyormuş. Tamam mı? Şimdi her ikisinin de taşlarının sayısı yüz ile iki yüz arasında olduğuna göre Zeynep'in taşlarının sayısı ile Suna'nın taşlarının sayısının farkı en çok kaç olur? Sorunun başını unuttuk gibi bir şey oldu. Tekrar ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Bak şimdi buraya dikkat et. Şimdi ben buraya ne diyorum? Zeynep. Şuraya da diyorum ki Suna. Soru çözerken şu şekilde tablolaştırırsanız eğer daha kolay ilerlersiniz. Şimdi dörderli ve altışarlı gruplandırdığına göre yani demek oluyor ki bir grup var ellerinde, tamam mı? Bu dördün ve altının ortak katı. Yani ben ekok dört ve altı diyeceğim. Bu durumda ne oluyor bu? on iki. Şimdi demek ki Zeynep on iki ya bu. Bir şekilde şunu gruplandırdığında yani on ikinin bir katını bulacak, tamam mı? Ve elinde üç tane bilyesi kalacak. E Suna da aynısını yapacak. on ikinin bir katını bulacak. Yani on ikili on ikili gruplandırıyor. Elinde bir Eksiklik kalacak. İki bilyesi eksik olacak. Hatta şuraya farklı bir harf verelim. Karışmasın. Tamam mı? Şimdi bak, yüz ile iki yüz arasında olduğuna göre farklarının en çok kaç olduğunu soruyor. Şimdi farkının büyük olması için hani şurada şöyle artan bir şey var ya, bunu iki yüze yakın alıyorum. Bunu da yüze yakın alıyorum ki bu küçük olan olsun, az olan taşı olsun. Şu da çok olan taşı olsun, tamam mı? Şimdi bu durumda Zeynep on iki K artı üç dedik. iki yüze yakın katı kaç olur bunun? Taş sayısı yüz ile iki yüz arasında diyordu ya. Şimdi yüze yakın ne olabilir? yüzü geçmeyecek. yüzden küçük en büyük katının olması lazım. Yani şimdi kafadan hesaplıyorum. on iki çarpı on altı yüz doksan iki ediyor. Evet, çünkü buna bir on iki daha eklersem iki yüzü geçecek. Bir de neyi vardı? Dörderli ve altışarlı gruplandırdı ama üç tane de arttı. Yani yüz doksan beş oldu bu, değil mi? Aynen öyle. Şimdi bu da yüze yakın diyor ya. yüz ile iki yüz arasında olması için yüzden büyük en küçük grup olması lazım. Bunda da ne yapabilirim? on iki çarpı dokuz diyorum. yüz sekiz tane. Yani hani bunu göstermek için yapıyorum. Şuradaki on altı ile dokuza takılmayın. Bunu nereden buldu diye. iki yüze yakın ya da yüze yakın sayıları bulmak için yapıyorum. O da yüz sekiz. Ama neydi? Eksi ikisi vardı bunun da, değil mi? Yani yüz altı tane. Farklarını soruyordu bana. Bu durumda ne yaptım? yüz doksan beşten yüz altıyı çıkardım. seksen dokuz tane taş buldum. Geldik neler öğrendik kısmına. Bakalım bu derste neler öğrenmişiz. EKOK A B, A ve B sayılarının ortak katlarının en küçüğüdür. Bir sürü katları var. Bunların en küçüğünü alıyorsun. Biri diğerinin katı olan iki doğal sayının biri diğerinin katı. Ekoku büyük sayıya eşittir. Hatırla. altı on iki, sekiz on altı. İkişerli sayı grupları verdim. Şimdi bunların en küçük ortak katı nedir? altının iki katı, on ikinin bir katı, on ikiye eşit değil mi? Şuraya ekoklarını yazalım. Aynı şekilde sekizin iki katı, on altının bir katı, on altıya eşit. Bu da ekokları. Sağlamalarını da yaptık. Geçiyorum. EKOK problemleri küçük eş parçalardan büyük parça elde edilen problemlerdir. Neydi? Küçük eş parçalardan büyük parça. Tuğlaları yan yana getirip bir duvar örebilirim. Küçük bardaklardaki suları, sıvıları neyse büyük şişelere dökebilirim. Ya da neydi burada? Zil problemleri.
İlaç problemleri. Başka ne olabilir? Hı, alarm. Demin çözdük. Alarm problemleri. Ya da mesela nedir? Yarış problemleri. Yarışı bitirme süreleri ya da işte bir pisti dönme süreleri falan gibi. Bu sorularda da EKOK problemleri kısmını alıp EKOK kullanarak çözüyoruz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tekrar yapmayı sakın unutma. Hoşça kal.